Pandemiden ya da bu son zamanlarda yaşanan işte depremlerden önce aslında bizim bu arayışımız ya da bu fikrimiz ortaya çıktı. Çünkü biz aslında ekip olarak öngörülebilir olmaya çalıştık. Bir şey başımıza gelmeden neler yapabiliriz? Aslında fikir oradan çıktı. Ta 2006 yılından başladık biz bu fikri geliştirmeye. Bahsettiğiniz gibi aslında temel prensibimiz şuydu. İnsanlara sağlamlığı ve estetiği bir arada nasıl sunabiliriz? Ama burada temel prensibimiz sağlamlık. İnsanlara sağlam, konforlu ve estetik yapılar nasıl sunabiliriz? Ve en kısa sürede. Fikir buradan ortaya çıktı. Ciddi bir Ar-Ge süreci yaşadık. Çok ciddi bir zaman ayırdık Ar-Ge'ye. Tabii biliyorsunuz yapısal çelik ve yapısal ahşap. Biz yapısal çeliği tercih ettik. Ve bu yönde çalışmalarımızı yaptık, Ar-Ge'mizi bitirdik. İnsanlara dört mevsim yaşayabileceği bir konut, bir yaşam alanı sunmak istedik. Bununla ilgili de birçok denemelerimiz aslında oldu. Hem statik olarak, evren statik hesaplaması olarak kullanacağımız malzemeler, malzeme çeşitleri, birçok denememiz oldu. En sonda işte budur, insanlara bu ürünü sunabiliriz gönül rahatlığıyla diyebileceğimiz işte ürünlerimizi ortaya çıkardık.
Yapkoy'la gelecek şimdi, yeni bir hayat burada. Taşınabilir, dayanıklı, ekonomik yuvamız orada.